Mersin. Cumhuriyetle birlikte hızlı bir kalkınma süreci yaşayan, bin dokuz yüz ellili yıllarda bu kalkınmayı kamu ve özel yatırımlarla sağlam temeller üzerinde sürdüren liman kenti. Her geçen yılını bir öncekine göre daha parlak yaşayan bu kent, seksenlerin sonuna gelindiğinde ağır ve sıkıntılı bir döneme girdi. Göçle artan nüfusun iyi yönetilememesi, hızlı ve düzensiz kentleşme, iktisadi alanda çok şey beklenen bu kentte büyüme ivmesini durma noktasına getirdi. Herkes, her kesim bir söylemdir tutturuyor. Mersin bir daha toparlanamaz diyordu. Ancak umudunu yitirmeyenler, Mersin'in parlak bir geleceğinin olduğunu düşünenler vardı. Ve onlar söylenmek, yakınmak yerine icraatı tercih etmişlerdi. Bir araya geldiler, sorumluluk aldılar. Bugün kentin kaderini belirlemede başrolü oynayan Mersin Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni kurdular. Mesiad, ekonomiyle demokrasinin ayrılmaz bir parça olduğuna inanır. Kurulduğu günden bu yana ilkelerinden taviz vermeyen, demokrasi ve insan haklarına bağlı girişim, inanç ve düşünce özgürlüğüne saygılı bir çalışma yürüten Mesiad, Atatürk'ün çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkma hedef ve ilkesiyle güçlü bir Türkiye ve Mersin için çalışır. Mersin'deki girişimcileri bir araya getirerek yeni zenginliklerin yaratılması için yatırım ortamını iyileştirmeye çalışan Mesiad, mal, hizmet, bilim ve sanatta yaratılan zenginliklerin toplumun her kesimine eşit dağıtılmasını toplumsal barışın önemli bir aracı olarak görür. Mesiad, düşünce kulübüdür. Fikir üretir, fikri önderlik yapar. Düşünen, fikir üreten ve ürettiğini uygulayan iş adamlarının ortak çatısı Mesiad, bugüne kadar Mersin için hayal olarak görülen birçok projenin uygulanmasında etkin rol oynadı. Tarsus Organize Sanayi Bölgesi MESİAD'la hayat buldu. Bölgede müteşebbis heyetinde görev aldı ve bu sorumlulukla Türkiye'deki tüm SİAD'lara örnek oldu. Mersin Üniversitesi'nin kurulmasında etkin rol alan Mesiad, Mersin Üniversitesi Geliştirme Vakfı MÜGEV'in Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı görevini sürdürmektedir. Mersin, Tarsus Kıyı Kesimi projesini tasarladı, uygulamaya geçirdi ve yatırım aşamasına getirilmesinde öncü rol oynadı. Kentin batı kesimindeki ikinci konutların turizme kazandırılmasına fikri öncülük etti. Alata'dan Boğsa'ya kadar bir buçuk kilometre derinliğindeki alanın turizm gelişme bölgesi ilan edilmesi için valilik, sivil toplum kuruluşları, ilgili otuza yakın belediyeler, kaymakamlıklar ve bakanlıkla çalışmalar yürüttü. Karboğazı'nın turizme gelişme bölgesi ilan edilmesini sağladı. Mersin İş Geliştirme Merkezi MİGEM'i kurdu. Dünya Bankası ve KOSGEB destekli bir milyon liranın üzerinde kaynak yarattı. Bu alanda otuz altı yeni işletmenin açılmasını sağladı geniş bir istihdam yarattı. Mersin Lojistik Merkezi kurulması fikriyle yola çıkan mesiad, Mersin için hayati önem taşıyan bu projenin her aşamasında etkin rol oynadı ve bu çalışmaların sonuçlanması için etkin çalışmalarına devam etmektedir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Baharlı Havalimanı Projesi adı altında başlattığı bugünkü adıyla Çukurova Bölgesel Havalimanı Projesi MESİAD'ın yürüttüğü önemli projelerinden biridir. Güçlü Mersin için güçlü lobi. Mersin'in daha hızlı kalkınması için güçlü bir lobi çalışması yürüttü. Bu çalışmalar sonucunda kentte bir ilkin yaşanmasına katkıda bulundu. Mersin Kalkınma ve İşbirliği Konseyi M E K İ K'in kuruluşunda ve Mersin İş Konseyi M İ K O'nun oluşmasında etkin rol oynadı, konseylerin yönetim ve yürütme kurullarında görev aldı. Kentte beklentilerin karşılanması ve sorunların çözümü için ilimizde faaliyet gösteren odalar, sivil toplum kuruluşları ile işbirliği yaparak Ankara'da bakanlıkları, bürokratları ve ilgili kurumları ziyaret etti. Evet, mesiad durmadı, üretti, uyguladı, uygulattırdı. Ancak misyonunu tamamlamadı. Çünkü yolculuk henüz başladı. iki bin on üç Akdeniz Oyunları bizi bekliyor. iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı siyasal, sosyal ve ekonomik kalkınma hamlesi bizi bekliyor. Mersin, bölgemiz ve ülkemizin gelişmesi ve kalkınması için tüm enerjimizle çalışmalarımız devam edecektir.